Ses. Bilek Rakipbul Ankara Halı Saha Ligi'nden herkese iyi akşamlar. DEADPOOL F C ve Virtual ETÜ karşı karşıya sahadalar. Aksiyonlu bol gollü önemlisi sakatlıksız, centilmence bir maç olmasını temenni ediyoruz. İki takıma da başarılar diliyoruz. DEADPOOL F C ekibini siyah kırmızı formayla izleyeceğiz. Virtual ETÜ ekibini ise gri formalarıyla izleyeceğiz. İki takıma da tekrardan başarılar. İyi seyirler. Karşılaşmada ilk düdük geliyor. Kaptan Ege'den sağ kanata doğru savunmadan müdahale var. Kaptan Ege pasını aktarıyor. Bu arada serbest vuruş. Kaptan Mustafa Taş'a geldi bir top. Bakıyoruz. Kaptan vurdu. Savunmadan taç. Taçı kullandı. Kaptan Mustafa vuruyor. Son anda savunmadan müdahale, korner. Onur arka direğe doğru. Taç atışıyla oyun devam edecek.